Evet, herkese merhabalar. Sevgili Bilsem öğrencilerim ve Bilsem öğrencilerimin velileri, bu videoyu sizler için çekiyorum. Çünkü bana bugün ve geçen zamanlarda e, sürekli aynı sorular denk geliyor. E, bu sorular soruluyor ve ben bu sorulara bugün yanıt vermek zorundayım. Çünkü neden? E, maalesef bilinen bir yanlış algı var. Sınavla alakalı girilen ilk sınav ilk aşama mı ikinci aşama mı diye soruyorlar. Ya da hocam bu, bu e, çektiğimiz videolardaki içeriklerdeki şeyi e, konuların hepsini sadece bir sınavda mı soracaklar diye sorular geliyor. Ben bu soruların hepsine bugün bir yanıt vereyim. Herkes rahat etsin. En azından çalışmalarını yaparken neler çalışacaklar, o onlar hakkında insanlar ve öğrencilerim daha doğru bilgiye erişsinler istiyorum. E, bu arada videoyu çekerken arkadan küçük bebeğimin sesini duyabilirsiniz. E, artık derslerimi yaparken bir de e, bu tarz videoları çekerken birazcık böyle zorlanıyorum. E, keyifli zorlanmalar bunlar. İnşallah bütün öğrencilerim sınavlarında başarılı olurlar. Sınav haftası geldi çattı. Ben her zaman öncelikle şunu söylüyorum. E, bu ilk aşama sınavını olduktan sonra, yani kılavuzdaki sınav tarihleri açıklanacak tarih geldiğinde herkes zannediyor ki Haziran'da, Ağustos'ta ya da e, Temmuz aylarında sınavımız denk gelir. Maalesef öyle olmuyor. Geçen yıl da öyle olmadı. Öyle olanlar mutlaka tek tük çıkacaktır ama buradaki önemli olan sınav açıklanır açıklanmaz. Sizler e, bu sınavı e, birkaç gün içerisinde ya da o hafta içerisinde sınavı olacağınızı bilin. Dolayısıyla ilk aşamayı geçtikten sonra vakit kaybetmeden hazırlanmaya ve çalışmayı başlamalısınız. Yoksa iş işten birazcık geçmiş oluyor. Çünkü hazırlıksız bir şekilde bu sınava girmek maalesef bir dezavantaj, dezavantaj oluşturuyor. Şimdi benim en başta e, videonun başında anlatmış olduğum sorulara yanıt vereyim. Birincisi, birinci aşama sınavı müzikle alakalı bir sınav değil. Bunu herkes biliyordur. Daha çok genel kültür yeteneğini ölçen ve çocuğun algısı iyi mi değil mi genel bir tarama testi gibi düşünün. Ee, sınıf öğretmeniniz kızınızı ya da oğlunuzu müzikten aday gösterdiyse ilk aşama sınavını geçmek zorunda. Yani müzikle alakalı olmasa da bu sınavı geçmek zorunda. Bu sınavı geçtikten hemen sonra zaten karşımıza ikinci sınav denk geliyor. İkinci sınavda neler soruluyor? Hemen hızlı bir şekilde onu anlatıyorum. İkinci aşama sınavında öncelikle e, uygulamalı, yani yüz yüze yapılan bir sınav bu. Dijital bir ortamda yapılan bir sınav değil. Sizi karşınızda iki üç tane öğretmen olacak ve size sorular yöneltecekler. Yalnız şunu da bilmeniz gerekiyor. Bu sınavı e, öğretmenler size uygularken canlı bir piyano eşliğinde soruları sormayacaklar. Dijital bir ortamdan gelecek size bu sesler. Çünkü bu sınavlar ülke genelinde yapılıyor. Yani e, Adana'da da aynı sınav uygulanıyor öğrenciye. Trabzon'da da, Demre'de de, Antalya'da da aynı sınav uygulanıyor. Dolayısıyla e, aynı sınav uygulandığı için dijital bir ortamdan bu soruları duyacak öğrenci. Bu bir. İkincisi, E, bu gireceğiniz ikinci aşama uygulama sınavında e, çocuğunuza tek ses duyma çalışması yapılacak. Örnek veriyorum. Na, na, na. Buna na hecesiyle güzel bir şekilde yanıt verecek. Aynı anda iki sese basacaklar. Na, na. Tamamen duyma sınavı. Na, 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 na. Aynı anda üç sese basacaklar. Dört tane, beş tane sorabilirler. Na, na, na. Na, na, na. Na, na, na gibi yanıt vermesini isteyecekler çocuklarınızdan. Evet, bununla beraber size sorulacak sorulardan bir tanesi de ezgi tekrarı. Ezgi tekrarı evet maalesef çok kısa olmayacak. Birazcık uzun kalıpta olacak. sekiz ölçü kadar. Ee, aynı şekilde ritim tekrarı da soracaklar ve bu da birazcık uzun olabilir. Çocuğunuzun girdiği e, okul derecesine göre birinci sınıf mı, ikinci sınıf mı, üçüncü sınıf mı birazcık ona göre kısaltabilirler. Ee, burada da en çok puana sahip olan sorulardan bir tanesi ezgi tekrarı ve de ritim tekrarı. Örnek veriyorum, ezgi tekrarı nasıl bir şey? Na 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 na. Duyduk ve duyduğumuzu na hecesiyle verdik. Aynı şekilde ritim tekrarıyla karşı karşıya olacaksınız. Örnek veriyorum. Ben şimdi piyano kanalıyla çalacağım. Elinizle çırparak ya da bir kalem yardımıyla masa varsa, ki el çırpmayı daha doğru buluyorum ben. O esnada hiçbir materyal olmadığı zaman elimizle bu ritmi vermemiz gerekiyor. Bu arada bu sorduğum sorularla alakalı çok detaylı çalışmalarım hepsi YouTube kanalımda var. Buradan açıp açıp izleyebilirsiniz. Evet. Onun dışında ne? Ha. Ton içerisinde şarkı söyleme. Daha dün annemiz şarkısı da denk gelebilir. Arkadaşım eşek şarkısı da denk gelebilir. Size hangisi denk gelirse gelsin siz bunu uygulayacaksınız. Örnek veriyorum. Daha dün annemiz şarkısını bu tondan söyleyin diyecekler. Daha dün annemizin kollarında yaşarken. Sonuna kadar dinlemeyebilirler, dinleyebilirler ama önemli olan doğru tonun içerisinde kalmak. Daha sonra daha dün annemizin kollarında yaşarken doğru tonun içerisinde kaldım. Ya da daha dün annemizin kollarında yaşarken devam etmek gerekirse çiçekli bahçemizin yollarında koşarken şimdi okullu olduk, sınıfları doldurduk, sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz.
Doğru tondayız. Buna dikkat edin lütfen. Diğer parçayı nasıl yapacağız? Arkadaşım eşek için çalıyorum tonumu tekrar. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Devam edebilirsiniz ya da başka bir ton. Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hala aynı tondayım. Evet. Başka ne soracaklar? Bir de algılama testi soracaklar. Size algılama testiyle alakalı birkaç tane soru yöneltebilirler. Şimdi şunu unutmayalım. Geçen yıl ve bu yılki sınav aynı sınav. İkinci aşama sınavı bütün hepsini içinde barındıran bir sınav. Ama geçen seneden önceki sınavda okullarımızdaki sınıf öğretmenlerinin uyguladığı bir sınavdı bu. E, dijital ortamdan, bilgisayar ortamından. Evet, bitiriyorum anneciğim. Bitiriyorum. Evet, burada e, algılama testiyle alakalı videolarım var. Lütfen o videoları izleyin. O videolardan faydalanın. Çünkü devam edemeyeceğim videoya. E, algılama testiyle alakalı örneğin birazdan duyacağınız seslerden hangisi en incedir ya da birazdan duyacağınız seslerden hangisi en kalındır videolarım var. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum hepinize. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bebeğime bol bol dua edin. Hoşça kalın.